Merhabalar. Önce kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Tabii. Ben Doçent Doktor Mesut Aytekin, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema Bölümü öğretim üyesiyim. Festival direktörü olarak da burada bulunuyorum. İnşallah güzel bir festival organize etmeye gayret ediyoruz.
İnşallah. Festival fikri nereden çıktı tam olarak?
Festivalimiz valilik tarafından, Düzce Valiliği tarafından planlandı, düşünüldü aslında. Fikir oradan çıktı. Selçuk Aslan Valimizin koordinatörlüğünde bir ekiple birlikte daha sonra işte belediye, Düzce Üniversitesi ve Ticaret Sanayi Odası'yla birlikte bu fikir geliştirildi ama ilk Düzce Valiliği'nin projesi olarak ortaya kondu. Daha sonra bize akademik destek ve sinema anlamında destek olarak da bizler bir araya geldik. Böyle bir komite kuruldu. Faaliyetlerine böyle bir iki aydır da devam ediyor.
Evet, festivalde 3 kategori var. Üçüncü kategoriyi biraz açabilir misiniz bize hocam?
Tabii. Kurmaca, belgesel ve üçüncü olarak yapım destek ödülleri, yapım destek kategorisi diyebiliriz. Orada da özellikle Düzce'nin doğal bir plato konumunda Düzce bu anlamda. Bugün de Konuralp'te siz de gördüğünüz Konuralp var, şelaleler var, yaylaları var, yerel bölgeleri de var, Akçakoca var. Bir taraftan da denize de uzanan bir yapısı var ve biz bu doğal güzelliklerin sinema içerisinde neden yer almadığını, neden yer almıyor aslında bu sorudan yola çıkarak buralarda film çekilmesini istedik. Tabii ki bu film çekmek de biliyorsunuz çok maliyetli işler ve burada da biz projelere destek olalım belli noktalarda bu bağlamda ve onun için böyle bu kategoriyi koyduk. Burada senaryolar değerlendirilecek. Burada bir jüri tarafından ve orada Düzce ile ilgili, Düzce'nin içindeki karakterler olabilir, sanatçılar olabilir, şahsiyetler olabilir, Düzce'de çekilebilecek ya da benzer filmler finanse etme anlamında, küçük de olsa bir destek olma anlamında böyle bir projeyi geliştirdik. Özellikle kısa film ve belgesel alanında bu proje geliştirildi. Ve bununla birlikte tabii ki sadece maddi destek değil, filmin çekim süreçlerinde de yine buradaki yerel yönetimlerde bu anlamda destek olacak. Bir anlamda Düzce'yi sinema vasıtasıyla da tanıtma vesilesi olacak. Diğer taraftan da kısa filmcilere özellikle finansal kaynak sorunu yaşıyorlar. Bu doğal güzellikleri de kullanarak onlar için finansal kaynağını ve mekan kullanımlarını kolaylaştırmak istedik aslında. İki tane ayrı paydaşı bir araya getirmeye gayret ediyoruz. İnşallah da olumlu sonuç olacağını düşünüyoruz.
Evet, aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Diğer soruma da şey oldu.
Hı.
Peki bu başvurulan filmlerin temaları ne olacak genel olarak?
Şu anda bu ilk projemizde bir sınırlama yok. Herkes serbest bir şekilde başvurabilir. Çünkü öyle bir konu sınırlaması olunca daha da dar bir kitleye hitap edebiliyor. Çok güzel projesi olan projeler, senaryosu olan projeler başvuramıyor. Biz de onu engellemek için serbest bıraktık ve her türlü animasyon olabilir, kurmaca olabilir, belgesel olabilir, deneysel alanlarda olabilir, tür olarak, konu olarak da her türlü bir konu olabilir. Yeter ki Düzce'nin bu doğal güzellikleri üzerine ya da tarihi güzellikleri üzerine ya da fikriyatı üzerine ya da buradaki mekanları kullanabilecek bir anlamda olabilir ya da Düzce ile ilgili bir hikaye olabilir. Çünkü biz bayağıdır buradayız. Daha önceden de gelmiştik. Biz sadece festival için değil. Çok güzel insan hikayeleri var. Bizim de kendi yapmak istediğimiz hatta projeler var. Bunları işleyen filmlerin her türlü içerik bu anlamda olabilir. Filmin tamamı da olabilir. Sadece bir kısmı da Düzce'de geçebilir. Böyle de bir hani kolaylık olsun diye. Buradaki amaç zaten Bir şeyin üretilmesini aslında sağlamak ve bu vesileyle sadece festival dönemine hapsolmayacak aslında bu organize ettiğimiz Düzce Konuralp Film Festivali bütün yıla yayılmış bir festival olacak ve böylece öbür iki yıl içinde aslında bir tohum atılmış olacak. Bu anlamda da güzel, o sinema alanımızın yeşermesi anlamında, sürekli kazanma anlamında da çok önemli. Çünkü festivaller yapılıyor, bitiyor ama biz bunu belki bütün seneye bu anlamda yaymış olacağız. Çünkü farklı ekipler burada gelip çekimlerini yapacaklar, yerel halkla buluşacaklar. Yine buradaki sinema sever bir kitle var. Bunlarla faydalan. Belki oradan oyuncular, belki yeni projesi olan insanlarla tanışacaklar. Böyle bir kaynaşma ortamı oluşacağını düşünüyoruz.
Geniş yelpazesi çok geniş bir festival olacak anladığım kadarıyla. Peki gösterimde, seçkide başka filmler de gösterilecek mi? Yani eski filmler ya da
Evet. Evet, evet tabii yarışma filmleri dışında özel seçkiler olacak.
yabancı filmler kategoride olacak mı?
Hem kısa metraj alanında hem de uzun metraj alanında belgesel ve normal gösterimlerimiz de olacak. Çünkü halka da farklı içerikler de bu anlamda sunmak istiyoruz. Zaten festival dememizin o yarışma kısmı sadece festivalin bir bölümünü kapsıyor ve bunlarla birlikte yine bu hem çocuklar için hem aileler için ve genç nesil için de düşündüğümüz bu gösterimler var. Burada film ekiplerini de yine aynı şekilde davet ederek bunlar da hem uzun metraj hem kısa metraj seçkilerle halkı buluşturmak istiyoruz. Böyle de bir gayemiz var.
Peki gösterimler nerede yapılacak?
Şu anda birkaç tane lokasyon var. Tam kesinleşmedi ama yine bu kültür merkezimizde olacak. Onun dışında üniversitede olacak. Birkaç tane belediyenin salonlarında olacak. Onlar kesinleşince, daha netleşince onları ileriki günlerde açıklayacağız ama 3-4 tane lokasyonda eş zamanlı olarak özellikle gerçekleşecek. Yani tek mekanda değil, farklı üzerine farklı mekanlarında çok zengin bir içerik planlıyoruz. Onları da inşallah netleşince sizlerle paylaşacağız.
Çok teşekkür ederiz. Mayıs'ta çok güzel bir seçki bizi bekliyor o zaman.
Evet, inşallah hep birlikte Mayıs'ta olalım, beraber birlikte takip edelim.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Çok sağ olun.